Preveze'den günaydın arkadaşlar, günaydın. Muhteşem bir güne başladık Preveze'de. İnsanlar yeni kalkmışlar. Aha, Zorbas Taverna burada da var arkadaşlar. <laughs> Zorbas. Allah ya, ne yemekti o ya. Bizim Korfu'daki Zorbas zaten Korfu'daki en efsane yer. Burası belediye marina arkadaşlar. Ee, çok sevimli bir yer. Ee, burada şey yapabiliyorsunuz yani istediğiniz gibi. Ee, böyle geliyorsunuz, yer bulursanız yanaşıyorsunuz. Evraklarınızla gidiyorsunuz belediyeye. Kayıt yaptırıyorsunuz. İşte evraklarınızı kontrol ediyorlar. Ondan sonra da e, işlemlerinizi yapıyorlar. Hemen kaydoluyorsunuz. Marinaya girmenize gerek yok yani. Marina çünkü daha pahalı. Bakın arkadaşlar. Ha, güzel ara sokaklar var. Şimdi ben de şeyden gideyim. Şu sahilden gideyim, ara sokaklara girmeyeyim. Burada ilginç bir katamaran var. Size göstermek istiyorum bakın. Arkadaşlar kendine has ilginç bir katamaran. Bakın şöyle göstereyim. Çok tatlı. Ee, dingisi falan tahtadan. <laughs> Ah, bu emmi de yeni geldi muhtemelen. Yeni geliyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi kruvasan almaya gidiyorum. Kruvasan işte ekmek mekmek bir şeyler alacağım. Şeyden ee, burada tarihi bir taş fırın var. Oradan orayı da gösteririm size arkadaşlar. <laughs>